Yani bu şekilde olacak seviyede getiriyorum. Kollarımı, tamam mı? Kollarımı da dirseklerden, tamam mı? Çok hafif, şöyle göstereyim. Çok hafif kırıyorum, tamam mı? Yani şöyle bina operasyonu tarzında eğer işte ya da işte yakın mesafeden kollarınız gergin olabilir ama silahınızı kaptırma ihtimaliniz var. Kollarınızı biraz daha işte o atış yaparken işte şahlanmayı biraz daha minimalize etmesi için kollarınızı kırık olarak atış yapmanızı tavsiye ederim. Yani bunlarla ilgili işte çeşitli şeyler var. İşte herkesin, yani her ülkenin, işte her birimin kendine göre işte bir atış sistemi var. Ama kollar hafiften kırık olduğu zaman, silah geri teptiği zaman, dirseklerden kırık olduğu zaman çok hafif bir şekilde. Ama işte omuz ve dirseklerden kendimi kilitlediğim zaman silah şahlanmasını engelliyorum. Bu silahta ekstradan kompansatör var. Tabancalarda kompansatör modeli geldi artık. Canik bunu kullanmaya başladı. Ekstradan kompansatör var. Bu da işte %20, 20-25 civarında engelliyor yani şahlanmasını. Daha stabil atışlar sağlıyor. Yani bunu da anlattık. Silah nasıl tutarım? Dediğim gibi silah herhangi bir şekilde ateş etmediğim sürece, tamam, işaret parmağımı buradaki tetik boşluğuna herhangi bir şekilde koymuyorum. Tetiği ezerken dediğim gibi 90 derece açı olacak şekilde tetiği indiriyorum. Yani silah tutarken, tamam mı, hiçbir şekilde üst kapağa elim temas etmeyecek. Yani eğer mesela şöyle göstereyim. Mesela silahı şu anda kurdum. Gördüğünüz gibi. Arkaya mesela ya da ne bileyim buraya mesela şu elimi böyle hafiften şöyle koydum falan. Ateş ettim. Bak şu an attım. Şu an eğer içinde fişek olsaydı, tamam mı? Silah geriye doğru geldiği zaman silah tekrar kurulmayacaktı. Ya da böyle mesela buradan tuttum. Bak tekrar kurdum. Silahın içerisinde fişek olsaydı üst kapak geriye gitmeyeceği için veya tam olarak geriye gitmesini engellediğim için ikinci fişeği tekrardan almayacaktı. Hani bazen siz fark etmiyorsunuz. Silah tutuşunuz yanlış. Silahın üst kapağını rahat bir şekilde geriye gitmediği için bazen işte fişek sıkıştırma olayları falan olabiliyor yani. Hani aslında bu sizin suçunuz. Bazı şeyleri atış yaparken fark etmiyorsunuz. Dediğim gibi silah bu şekilde.